Bir ay önce meclis sıralarına getirdiler. Bugün genel merkez masasına. D T P Kürtçe gazete Azadiye Velat için kampanya başlattı.
Kürtçe bir gazete olduğu için bir baskıyla karşı karşıya.
Kürtçe yayın yapan gazete Diyarbakır merkezli. Günlük çıkıyor, Adana ve İstanbul'da basılıyor. Terör örgütünün açıklamalarını sayfalarına ve manşetlerine taşıyor. P K K propagandasından sık sık kapatılan gazete hakkında açılmış yüzün üzerinde dava var.
Bugün hepimiz abone oluyoruz.
D T P bugün tam kadro gazeteye abone oldu. Tabana da abone olun çağrısı yaptı. Önce eş başkanlar Ahmet Türk ve EMİNE AYNA form doldurdu. İşte kampanya başlatılan gazete. Bugünkü sürmanşetini P K K'nın liderlerinden Cemil Bayık'a ayırdı. Bayık'ın Başbakan Erdoğan'ı ve bölge gezilerini kastederek Kürt halkı ona cevabını verecek sözlerini manşet yaptı.
Dillerin özgürleşmesi, kültürlerin özgürleşmesi için başlattığımız bir hamledir.